Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev usulü hamburger yapıyorum. Bunun için ilk olarak köftemizi yoğurmakla başlayalım. Köftem için kıyma, 1 adet yumurta, pul biber, kimyon ve tuzum var. Bunları karıştırarak başlıyorum. Daha sonra içine kendi yapmış olduğum kurutulmuş ekmekleri robottan çekerek elde ettiğim galeta unum var. Onu da yavaş yavaş köfteme ekliyorum. Ve güzelce köftemi yoğuruyorum. Köftelerimi iyice yoğurdum. Şimdi köftelerime yuvarlak şekiller vereceğim. Hamburger ekmeğine yakın büyüklükte yuvarlıyorum köftelerimi. Hamburger ekmeğimi ben hazır kullandım. Ama arkadaşlar bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Çok kolaydır hamburger ekmeği yapmak. Mayalı hamurdan yuvarlaklar yapıp fırında pişireceğiz. Ortadan ikiye kesip hamburger ekmeği olarak kullanabiliriz. Ben bugün biraz daha işin kolayına kaçtım. Benim gibi sadece köftesini yaparak evinizde kendi malzemelerinizle çocuklarınıza hamburgerler hazırlayabilirsiniz. Köftelerimizi böyle büyük yuvarlaklar haline getirdim. Tavama bir miktar sıvı yağ koyduktan sonra köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Arkası önü kırmızı olana kadar köftelerimizi kızartalım ama fazla pişirmemeye de dikkat edin. Kuru kuru olmasınlar. Köftelerimi aldıktan sonra aynı yağın içinde soğan halkaları kızarttım. Soğanları da istediğiniz kadar yağda kızarttıktan sonra tabağımıza servise alabiliriz. Soğan daha önce böyle hiç denememiştim. Ben de ilk kez denedim. Ama güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Soğanlarımız kızardıktan sonra masamızın üstüne gerekli olan bütün malzemeleri alalım. Evet, domateslerim vardı. Onları da ince ince dilimliyorum. Turşum vardı. Turşumdan doğradım ince dilimler şeklinde salatalık turşusu. Marulum vardı. Köftemi zaten beraber yaptık. Siz de izlediniz köftenin nasıl yapıldığını. Şimdi ekmeğimizin en alt tabanına benim kendi yapmış olduğum domates sosum var. Onu kullanıyorum. Ketçap kullanmayacağım. Domates olduğu için. Salatalıklarım var. İnce ince kestiğim. Onları koyuyorum. Artık buradan sonrası tamamen evinizdeki malzemeye, kendi zevkinize, damak tadınıza kalmış malzemeler. Biz böyle tercih ettik. Çok da güzel oldu. Size fikir olması için paylaşıyorum. Mayonez sıktım. Sıkmasam da olurdu ama çocuklarım istedikleri için kullandım. Marul kullanıyorum ve ekmeğimizin üst kapağını da kapattım.
Ve hamburger ekmeklerim bitene kadar farklı versiyonlarda hamburgerler hazırladım. Patates kızartarak servise hazır hale getirdim. Çok lezzetli oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Denerseniz hepinize şimdiden afiyet olsun.